We were here. Geçiyoruz oyunumuza. Start game diyorum.
Üçüncü şekilde güle benziyor kanka.
Lale mi?
Yani sen lale diyebilirsin ama bence gül gibi. Aynı şey.
Cahil misin oğlum? Koydum. Kapı açıldı. Green diyor lan. Green mi? Green yazısı var.
Green mi?
Green değil. Green, green. Evet evet yeşil, yeşil. Ama sarı renk, şey turuncu renkte green yazıyor.
Tamam.
Green yazıyor ama turuncu renginde. Green, yeşil ama e, turuncu şekilde yazılmıştı.
Hangi renkle yazıyordu?
Turuncu renkte yazıyordu. Green yazıyordu.
Arkadaşlar sizin yayıncınız hatalı. Benim yapacağım bir şey yok.
Lan okusana, sarıymış. Sarı olan. Ya o heyecanda nasıl okuyabilirim chat'i?
Ne? Turuncuyu, sa- sarıyı turuncu diye okuyorsun.
Sarı yazmıyor. İngiliz yazıyor. Green yeşil demek değil mi arkadaşlar?
Cahil.
Green yeşil demek değil mi? Tamam.
Kanka eve benziyor.
Eve benziyor. Böyle o yapmış, saçları sağdan soldan var.
Evet. Evet.
O mu?
Ona da benziyor. Ona da benziyor.
<laughs> Tamam.
Evet. Şizofren misin oğlum?
Soluncan kabuğu var.
Tamam.
Arkadaşlar anlatamıyor ki, ne yapabilirim? Soluncan kabuğu var. Soluncan, soluncan kabuğu var. <laughs> Tamam. Sağ ve sola iki tane yolum var.
Yani. Sağdan git.
İlk sağa döndüm. Fena kaybolduk biliyor musun? Ee, bu şeyi kapatmak için zindanı.
Sağdan gitsene.
Girdim. Sonra kırmızı bir kapı var solumda. Bak solum
Kırmızı kapıdan geçeceksin. O kapıdan girmeden düz git. Sadece sağa dönüş var herhalde.
girdim. Sağ sol yeri var.
Girdikten sonra bir daha sağ yap.
Yaptım.
Sonra oradan dümdüz git.
Selamünaleyküm. Oğlum düz gidemem.
Niye?
Abi düz yol yok.
İlk, ilk dönüşünü yap, sonra dümdüz git.
Aa, gidilmiyor, gidilmiyor. Sonra
Salak o tarafa değil, arka tarafa gideceksin.
<laughs> tamam sola dönüş var. Sen sağa dön diyorsun. Yeşil kapı var.
Tamam dön. Ha, yeşil kapı açık mı?
Hayır.
O işte o dört tane kutunun olduğu yere girip o kolu açıp o yeşil kapıyı açman gerekiyor.
Abicim bunu baştan söylesene. Kapandı. Ay abi bu kapı kapandı.
Yeşil kolun yanındaki yerden geç.
O kapı kapandı.
Tamam o zaman öbür taraftan git. Ya öbür çıkıştan git. Çıkabileceğin falan tek bir yer var Burak.
Oğlum o mavinin olduğu yer de kapandı.
Sen yeşili aç.
E, nereden gideyim?
Ben seninle oynamam yani. O mavi kolu aç. Çıkınca sola dön.
Tamam döndüm.
Yok düz git, düz git.
Ee, yol ikiye ayrıldı.
Buradan sağ yapacaksın.
Yaptım.
Hiçbir yere sapmadan düz git.
E, aynı yere geldik.
Tamam yeşil kolu aç.
Açık. Kapı açık.
Yeşil kola bastın mı?
Yeşil kolu basarsam kapanır.
Tamam kap git oradan.
İ- İn gidiyorum. Kapı yine kapalı.
Düz, dümdüz git. Buradan da sağa dön. Dümdüz karşıya gidebiliyor musun? Açık mı?
Yok, kapı açık değil. Yeşil kapı var.
İşte o kolu açman lazım kanka. Kolu açman lazım. Geri dön, yeşil kolu aç. Ya öbür kapıya git. Arkadaki kapıya git. Buradan düz git.
Tamam.
Sağ yap. Sonra sol yap.
Tamam.
Dümdüz git.
İkiye ayrılıyor.
Sonra sola dön. Sola dön. Dümdüz git. Sağa gir. Mavi kolu kapat.
Tamam, geri çık oradan.
O taşak geçiyor lan.
İnşallah bitireceğiz yeşil kolu açarsan. Geç oradan, kırmızı kapı açılmış olması gerekiyor.
Burada.
Gir oradan.
Checkpoint aldık. Sonunda ya.
Tamam işte şu ya.
Satranç var.
Ne yapayım?
Ve bir saniye çalıştırıyorum. Tamam, çalıştırdım jeneratörü. Evet, çalıştı. Donuyorum, donuyorum.
Şimdi ne istiyor? Ne yapayım? Çözemedim ki. Onun hizasına getir. Yani şey, sağa doğru iki adım, iki kare öne götür.
Eminsin değil mi? Öldü ya. Olmadı. Baştan.
Ya Burak.
Sokacağım ya.
Şahlarını...
Ekranıma bak. Abi hiçbir şey yapamıyorum ki. Kitabın üzerinde birincisi lale, diğerisi kubbe, diğerisi J işareti var. Üzerinde yuvarlak var. Şam'dan bir tane de tekne var. Öyle.
Aga bu oyun Uncharted'ın kopyası amına koyayım.
Evet. Ben doğu, kuzey, güney bilmiyorum.
İki adım önüne doğru gideceğim. Anladın mı? İki adım ileri doğru git.
İki adım gittim. Ananı sikeyim. Ödüm koptu.
İki kare.
Ben şu an en soldayım.
Burak. Kanka niye en, en solda duruyorsun? Olman gereken yer orası mı?
Durmam gerek. Bilmiyorum aşko. Tamam durdum.
Merdiven ortadaysa orada dur.
Tamam.
Tamam, iki adım öne git.
Ananı. Oğlum ortada dur dedin. Gittim bak yine öldüm.
Ya Burak seninle oyun oynanmıyor var ya. Burak en sola git.
Gittim. En soldayım.
Üç kare ileriye doğru git.
bir, iki, üç.
Bir adım sağa git.
bir.
İki adım geri gel.
Geri. Emin misin?
Evet.
bir. Gülün başı var sadece. Altında da düz bir çizgi. Pipi var. J var. Üzerinde girilmez işareti var. Şamdan var. Bir tane de o diyen canavar.
En sağa git Burak.
En sağdayım.
Tamam. En sağdaki karenin bir yanından bas. Yanındaki kareye bas. Evet.
Girdim bir adım ileri. Mantıken bir adım daha ileri gitmem lazım sanki.
Evet, kuzeye bir adım daha atacaksın. Sola bir adım at.
Tamam.
Attın mı?
Evet.
En sola doğru git. Birer adım birer adım git yavaş yavaş. Ya da direkt git.
Eminsin.
Evet.
Bak Batuhan. Ya amına koyayım senin ya. Oğlum niye anlatamıyorsun ya? Amına koyayım.
Bence sen sağını solunu bilmiyorsun.
Bir de bana laf ediyorsun ha. Gül var. Kabe var. J var. Üzerinde yuvarlak artı. Şamdan var. Baklava dilimli. Gemi var.
En sağdan başla. En sağ köşeden.
En sağdayım.
İki adım ileri git. İki adım ileri git.
Bismillahirrahmanirrahim. Gittim.
Sola doğru iki adım at.
bir, iki. Tamam.
Kuzeye doğru iki adım at. İleri doğru. Tam önüne doğru.
bir, iki. Tamam, son yer lütfen.
Sağına bir adım at.
Atıyorum bak.
At.
Attım.
Sonra bir adım öne git.
Gidiyorum. Allah kurtulduk ya.
Git.
Sonunda ya.
Sonunda kafan çalıştı.
Kanka sen ne manipülatif bir insansın.